Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ve yeni hareketim arkadaşlar. Bunu yaptığınızda Miraç oluyor. Bugün arkadaşlar sizlerle ilk defa Magnum yiyeceğim. Yani ilk defa yiyorum. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Bilmiyorum. 45 TL zarara girdim. Bilmiyorum. Açacağız, yiyeceğiz, bakacağız. Oğlum bunu açılımı bile, bu açılımı bile bunun paketi 3 TL falandır. Neyse açıyorum. Şişirmişler. Ben yırtarak açmayacağım. Çünkü şunun görünümüne bakın ya. Neyse arkadaşlar cıvımayalım.
Ben hiç Magnum görmemişim, hele bakalım.
Evet arkadaşlar Koç dayım geldi. Neyse şöyle gördüğünüz gibi şey var yani böyle altından falan ben bunu saklayacağım. Arabada kazanabiliyorsunuz. Yani yiyeceğim. Bismillah. Tadı güzel, normal 5 TL'lik dondurma. Neyse arkadaşlar ben yine aldım. Çok güzel. Ama yani güzel yani. Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Canınız çekmesin diye eğer arkadaşlar bu Magnum'dan canınız çektiyse yorumlara yazın. Eğer bu yorumlar kapalıysa başka yorumlara yazın. Abi canım Magnum çekti diye yazın. Adres yollayın bana. Ondan sonra ben de size bir tane Magnum alırım. Ama rastgele. Rast videolarını yazabilirsiniz. Normal videolara abi can Magnum çekti yazabilirsiniz. Öyle yazarsın ben de size alırım yani. Adresi verin. Geleyim alayım yani. Bende para çok. Size söyleyeyim. Bu Magnum'un sesini hıyar ısırarak yapmıyorlar. Gerçekten Magnum'un sesi çıkıyor. Harbiden.
Nasıl arkadaşlar? Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani arkadaşlar bilmiyoruz yani ilk defa yedim. Güzel. Bak eğer canı çektiyse gerçekten yazabilirsiniz. Size Magnum gönderirim. Ayakla yürürüm. Otobüse biner gelirim. Ama yeter ki yorumlara yazın ve abone olup like atın. Abonelerimin hepsi yani arkadaşlarım falan. Hiç abone olmuyorsunuz arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, eğer yorumlara başka videoların yorumlarına abi can Magnum çek yazarsanız hemen gönderirim beleşten. Görüşürüz ve bye bye uşaklar.